Allah sizin belanızı versin. Onu yakandan Allah belasını versin. Allah öbür tarafta yakası bir olmasın. O kadar hayvanlar yanıyor ya. İnsanlar yanıyor. Böcekler yanıyor ya. O kadar ağaçlar yanıyor ya. O ağaçlar kaç yıldan beri meydana geliyor biliyor musunuz ya? Ya bir çakmak yapmayına bir şey mi sanıyorsunuz ya? Bir sigara atmayına bir şey mi sanıyorsunuz ya? Yani hoşunuza mı gidiyor yani böyle yakmak sizin? Sizin Allah belanızı versin ya. O hayvanlar orada, böcekler, hayvanlar, kuşlar yanıyor ormanın içinde ya. Ya sizin kalbiniz nasıl kalp var ya? Nasıl bir yürek var sizde ya? Nasıl bir insansınız ya? Sizin beyninizi yıkamışlar ya. Ben de şüpheleniyorum biliyor musunuz? Bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Ben ne düşünüyorum biliyor musunuz? Ben teröristler silah bıraktı ya. Tamam mı? Teröristler silah bıraktı ya. Silahla yaktılar ya. Savaş durdurdu. Savaşı durdurdu diye böyle bir öç alabilirler mi acaba? Ben öyle düşünüyorum. Bir ikincisi, ikincisini diyeyim ben size. İnadına yakabilirler mi? Ya da bütün ormanlara şişe atıyorlar. O şişe, hava çok sıcak. O şişeyi sıcak kızdırıyor, ateşleniyor. Herhalde öyle de olabilir mi acaba? Her türlü bir şeyler düşünüyoruz yani. Bu bir garez gibi geldi bana bu ormana yakması. Bir de o da olabilir. Yani bilmiyorum yani. Yani Bodrum, Antalya, İzmir, İzmit, yani Ankara, Eskişehir, yani her yer yanıyor ya. Bir tek İstanbul'a yaklaşan bir yerde orada geliyor. İstanbul'a da geliyor. Az kaldı yani. Yani yapmam bunu ya. Yapmam. Ha şöyle olabilir diyoruz yani. Allah Tanrı'dan kıyametin yaklaştığı günde değil yani. Yani daha kıyamette yaklaşmadı daha. Kıyamette yangınlar çıkacak, güneş aşağı inecek, susuz kalacağız. Yani o günlere daha gelmedik yani. Bu da değil yani.
Yani bu bir kriz ya. Gerçekten yani. Cayır cayır insanlar yakıyorlar. Cayır cayır evler yanıyor. Cayır cayır hayvanlar, böcekler, kuşlar. Yuvada kuşlar yanıyor ya. Kaplumbağalar yanıyor ya. Yılanlar ya, ne varsa yanıyor orman içinde ya. Cıvır cıvır kuşlarımız ötecek. Onlar da yok artık. Cıvır cıvır kuşlar da ötemeyecek artık. Her sabah yazın sabahlar geceler kuşlar böyle cıvır cıvır seslerinden hoşumuza gidiyor ya. Ne güzel ötüyorlar. Artık onlar da ötmeyecek yani. Yani Allah sizin belanızı versin ya. Allah bildiği o kadar yapsın size. Başka hiçbir şey demeyeceğim size ya. Sizin Allah'ına bir şeyiniz yok ya. Allah sizi nasıl yanınıza alacak ben hayret edeyim yani sizi. Siz bilmiyorum yani. Siz insan olamazsınız ya. İnsan değilsiniz, insan değilsiniz, hayvan da değilsiniz. Yani bir yaratık, bir tuhaf bir yaratık insansınız siz ya. Bunu yakanlar. Bu ateşi yakanlar insan da değilsiniz, hayvan da değilsiniz, bir yaratıksınız ya. Ben anlamıyorum yani. Yapman ya. Cumhurbaşkanım size sesleniyorum. Her yer yani bakmıyor musunuz, görmüyor musunuz? Bu Cumhurbaşkanım ya. Uçaklarınız yok mu? Söndürme uçaklarınız nerede bu Cumhurbaşkanım? Yanıyor, yanıyor. Cumhurbaşkanı İstanbul'a geliyor. İstanbul'a, İstanbul'a geliyor. İstanbul yanacak. Cayır cayır yanacağız Cumhurbaşkanım. Bir el atın ya. Öyle haberlerde, öyle televizyonda da çıkmaya benzemiyor bu. Böyle yok bakıyoruz. Yok yanan yerlere para diyoruz. Yok inşaatlar yaptırıyoruz. Teslim ediyoruz. O ayakları bırakın Allah aşkına Cumhurbaşkanım, yapın şu işlere bakın. Söndürün, cayır cayır yanıyoruz ya. İnsan gönderin. Ankara'da, şey, İzmir'den, şeyden, İstanbul'dan olsun. Karadeniz'den olsun. Nereden olsa anons yapın Cumhurbaşkanım. Çağırın milleti. Söndürmeye gitsin millet. Ateş söndürmeye. Yanıyoruz. Cumhurbaşkanım yanıyoruz, yanıyoruz. Öyle anons yapmaya benzemiyor bu. Türkiye yanıyor, yanıyor. Cumhurbaşkanım yanıyor, yanıyor. Uçağınız bile yok ya. Uçağınız bile yok ya. Devlete sığınıyoruz ama devlette hiç bakıveriyor. 15 Temmuz darbesinde de hiç herkes köprüde öldü, gitti, şehit oldu, hiç bakan yok. Ateş şeyde de, yangında da millet yanıyor.
15 Temmuz'da ölüyor millet. Hiç umurunda değil bu devlet, cumhurbaşkanlarımız. Nasıl ölsün, değil mi? Dünya, Türkiye'de insan çok. Dünyada. Bir daha yarattı, Allah bir daha yarattı diyorlar, değil mi? Sizin hepiniz Allah belasını versin ya. Yakanlara kadar hepsinizin yani. Ya bu kadar da olmaz ya. Uydurmakta kafası olmaz millette ya. Yazıklar olsun be. Yemin ederim yazıklar olsun. Hayvanlar acın ya. Hayvanlar, hayvanlar. O kadar çam ağaçlara yazık ya. Yazık. Şimdi ne olacak? Senin, benim, onun bunun cebinden Cumhurbaşkanı çıkacak, değil mi? He. Tabii. Vergilerden kesecek Cumhurbaşkanı. Oradan kesecek Cumhurbaşkanı. Ne güzel ya. Yine kriz, yine kriz var diyecekler, değil mi? Ne güzel. Ne güzel. O kadar ağaçlar yandı. Orman kül oldu. Çam ağaçların küçük küçük çam ağaç dikecekler. O kadar villa, daireler yandı. Ondan paralar bizden çıkacak. Yazıklar olsun bu Cumhurbaşkanı, yazıklar olsun. Önlemi alın, önlemi, önlemi. Bakın Cumhurbaşkanım. Başka hiçbir şey demeyeceğim. Allah ormanda ateşine uğraşan Allah sabır versin, Allah yardımcılar olsun. Allah razı olsun onlardan. Allah bildiği kadar yakanların, Allah yakanların bildiği kadar belasını versin. Allah onlar bu ateşi söndüren de yüzleri tüysün. İnşallah söndürmek nasip ederler. İnşallah kapılar cennet olur. O kadar hayvanlar kurtarıyorlar. Allah razı olsun onlardan. Allah onları kapı cenneti göstermek, kapı cenneti göstermek nasip eder inşallah. Allah razı olsun onlardan. O ateşi söndürenlerden. O kadar eziyet ediyorlar, o kadar eziyet çekiyorlar. O kadar uğraşıyorlar ya. Onlardan Allah razı olsun. O ateşi söndüren mübarek ezan saatleri, öğlen ezan saatleri Allah onların cennet kapısı göstermek nasip eder inşallah o ateşi söndürenlerden. Allah razı olsun onlardan. Böcekleri kurtarıyorlar ya. Kuşları, kedileri, hayvanlara su veriyorlar. Allah onlara da su verir inşallah. Allah razı olsun onlardan. Allah yardımcı olsun. İyi günler.